Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Uzun bir zamandır video çekmiyorduk. Malum yaz günleri. İşte gelen gidenler, denize gitmeler, işte sağa sola gezmeler falan derken aracımızı biraz video çekme anlamında boşladık. Ama aracımızı aktif kullanıyoruz. Soranlar olmuştu çünkü aracı sattınız mı, kullanmıyorsunuz, bir şey mi var diye. Aracımız duruyor. Aktif olarak her gün kullanıyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız da yok. Artık şimdi yavaş yavaş aklımızda olan projeleri de hayata geçirmenin vakti geldi diye düşünüyoruz. O yüzden bir video çekmek istedim. Şimdi bu videomuzda değişikliğimiz şu olacak. Yeni bir tane deri, suni deri bir kaplama aldık. Orijinal olanı değiştireceğiz. Biliyorsunuz bunun içinde de sert bir beyaz sünger demeyeyim de değişik. Zaten birazdan açacağım. Siz de göreceksiniz içinde ne olduğunu. Öyle bir malzeme kullanmışlar. Çok konforsuz yani, böyle basıyorsunuz bakın. Hani hiç içine esnemiyor. Yani o kadar basmama rağmen 1 santim gibi bir esneme oluyor. Şimdi onu da kalın içine normal minder süngeri koyaraktan bunu daha konforlu hale getireceğiz. Üstüne de bu kaplamayı yapacağız. Tabi bunun yanında sırt dayama kısmına da oraya da bir yine bu kaplamadan içine sünger koyaraktan bir sırtlık yapacağız. Çünkü orijinal halindeki insanın neredeyse beline doğru geldiği için çok konforsuz bir yolculuk yaşatıyor kullananlara. O yüzden onu da değiştirmek istiyoruz. Hatta kafamızda bir model var. Bakalım becerebilirsek onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir şöyle çevireyim. Bunun arkasına da biz LiFePO batarya taktığımız için BMS kısmı şu alana denk geliyordu. Ben bunun içine ekstradan bir 2 santimlik bir sunta ilave ederek şurayı da keserekten burada bir boş alan oluşturdum ki batarya ve BMS'ye baskı yapmasın diye onu o şekilde halletmiştik. Şimdi ben bu kaplamalarımı sökeceğim. İçini bir çıkarayım. Hatta içinde koz süngeri de size göstereyim. Ondan sonra yavaş yavaş kaplama işine, dikim, kesim, biçim işlerine devam edeceğiz. İnşallah güzel bir şey olacak. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar. Arka koltuğumuzu komple söktük. Zımbalarını çıkardık. İçinde işte şöyle bir naylon köpük. Yani Saçma bir şey yani. Böyle bir bundan konfor beklemek zaten olmazdı. Şimdi de bu kılıfımız da iptal olacak. Şu da altındaki ahşap parça. Bunun üstüne ben dediğim gibi bir sunta ilave etmiştim. O da bu şekil oldu. Şimdi arkadaşlar süngerimizi getireceğim. Süngerimizin ölçüsünü alacağız. Buna göre ölçüsünü alıp süngeri keseceğiz. Ondan sonra kumaşı kesme ve dikme işlemine geçeceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş bakalım bir şekillenecek. Ondan sonra da bakalım nasıl bir görüntü çıkacak, nasıl bir ürün çıkacak elimize. Şimdi bunlar artık iptal oldu. Bunları şimdi kenara kaldıralım. Belki deri parçası lazım olur. Onu kullanırız. Bu da iptal olacak. Artık bundan da kurtuluyoruz. Şimdi ben süngeri getireyim. Süngeri keselim. Ondan sonra geri kalan işlemlere devam edelim. Arkadaşlar tahtamız buradaydı. Şimdi tahtamıza göre şöyle süngerimizi kestik. Bu sünger 10 santim kalınlığında ama yumuşak bir sünger. Rahat bir sünger yani. Şimdi tahtaya göre de kumaşımızı kestik. Kumaşın şu yan kısımlarına, yani çevresine gelecek yerleri 17 santim olarak kestim. Çünkü 10 santim sünger bizim tahtalar, yani taban tahtalarda 3 santim geliyordu. 13 santim. 1 santim burada dikiş payı vardı. Bunu 2'ye çıkardık. 2 santim dikiş payıyla 15 santim oldu. Kalan 2 santim de altı kıvrılıp zımbalanacak kısım olarak hesapladık. Şimdi bunları ikisi de ters şekilde yaparaktan ölçüye göre dikip bir tarafını diktik. Güzel bir şekil çıktı. Şimdi diğer tarafında sağ olsun eşim dikiyor.
Tamamen amatörce.
Evet.
Hiç önce bir deneyimimiz yok yani.
Bu işlemi ilk defa yapıyoruz. Biz de bakalım nasıl bir sonuç çıkacak merak ediyoruz yani. Ama güzel gidiyor gibi, bakalım. Birazdan detayları paylaşacağız.
Evet, ben şimdi ufak bir yardım edeceğim. Çünkü köşelere geldiği zaman eşit olması bakımından yardım gerekiyor. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu çıkan birer santimlik biliyorsunuz dikmiştik şurayı. Şimdi onu evet kalın bıraktık.
Onu bilerek biraz kalın bıraktık ki
Altından da şu şekilde şu içten dikiş hattımız, şu da o kalan bir santimlik payın dıştan dikişi. Bunu yaptığımız zaman gördüğüm videolarda daha böyle köşeli dik şekilde kalabiliyor.
daha muntazam çıkıyor.
Aynen, kumaş daha böyle kalıp gibi durabiliyor. Şimdi bu biraz zorluyor tabii bizi yaparken ama sonuçta amatörce yapıyoruz bunu ama çok güzel bir iş çıkıyor şu an.
Aslında buraya fitil koyup yapıyorlar ama biz tabii ki o kadar profesyonel olmadığımız için
Evet. Yok, aynen fitile falan o kadar şeye gerek yok. Bu bile çok iyi. Şu an bu taraf biliyorsunuz üst kısım, bu taraf ön kısmı olacak. Koltuğumuzun şu kısımlarda yanları, şuralar yanları. <clears throat> Şuradan da 2 santim böyle aşağıya gidecek. Şöyle bir görüntü alacak. İçine süngeri koyduğumuz zaman. Şimdi size de belki bir rehber olur en azından.
sorun olursa yapmıyorum tekrardan.
<laughs> Aynen.
<laughs> İlk ve son yapışım.
Şimdi bunun komple bir etrafını dönelim arkadaşlar. Süngerimiz burada. Sonra bir süngerin üstüne oturturuz. O şekilde de bir size son durumu gösteririm. Bu şekilde şu an işlemler devam ediyor. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu ön kısım dikildi. Şimdi kaba taslak koltuğumuzun görüntüsü böyle olacak. Şöyle yumuşak bir koltuk olacak artık. Arkadaki yolcular rahat edecek. Çünkü ötekisi çok konforsuzdu. Yani baya baya taşa oturur gibi gidiyorduk yani. O yüzden şimdi okullar da açılıyor. Çoluk çocuk en azından rahat rahat binerler, kullanırlar. Çok da güzel oldu.
Amacımız da ilk arka tarafı yapmaktı. Yine alttan başladık.
Evet, biz sırtlık tarafını aslında niyetimiz sırtlıktı. Biz böyle giriştik.
Alt koltuğa. Zaten alt koltuğa giriştik. Büyük ihtimal bu kumaşımız da yetmeyecek. <laughs> Kumaş da yetmeyecek. Bir metre daha bir kumaş alacağız. Onu da arkaya yapacağız ama güzel. Şu an mesela çok şey görünüyor. Parlak görünüyor. Turuncu turuncu gibi böyle çekimden kaynaklı herhalde. Ama normalde bayağı bir kırmızı yani. Hani tabiri caizse bu Ferrari kırmızısı derler. O tarz kırmızıdan böyle turuncu görünmüyor yani, bilginiz olsun.
Ön koltuğun kırmızısı galiba, değil mi?
Aynen. Ön koltuktaki kırmızı çizgi detaylar renginde. Burada kamerada biraz turuncu turuncu görünüyor. Halbuki bildiğiniz kırmızı. Neyse, şimdilik durum bu. Şimdi arka kısmı şurası böyle görüyorsunuz. Şimdi burayı da yapacağız. Ondan sonra bayağı bir hafifledik. Yani şu köşeler zorluyor. Orayı dönerken biraz uğraştırıyor ama çözüldü. Kötü değil. Güzel. İyice sıkışınca bu daha da gergin durduğu zaman
Tabii tahta falan da gelecek.
tabii tahta gelecek. Daha zımbayla altı takılacak, çakılacak falan derken şu şeylikler, şu boşluklar kalmayacak tabii ki. O zaman daha sıkı bir görünümde daha güzel görünür. Şimdi biz devam edelim. Aşama aşama <clears throat> gelişmeleri size aktaracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim dikiş işlemleri bitti. Şimdi son olarak süngerimizi koyduk. Tahtamızı koyduk. Şimdi bunu kapatacağız. Zımbalayacağız. Ondan sonra son olarak size bitmiş halini gösteririm ve arabaya koyduktan sonraki halini gösteririm. Şimdi ben bunları bir zımbalayayım, kapatayım. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi zımba kısmına geldik. Şöyle şu köşeyi şöyle. İyi değil mi böyle?
Şu ötekisi daha güzel olmuştu.
Tamam. Şurayı da şöyle mi yapsam acaba?
Olur. Hem oradan emniyet kemeri geçecek ya da kesme kesme, içine yedir.
Şurayı keseriz olmazsa. Şöyle yapsam.
Hı hı. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Altı. Şu da zaten kapatacak üstünü.
Heh.
Oraya dur. Bunu kapat öyle.
Evet, şunları da atalım.
Köşeye atmıştık. Şu atmadığımız yerler yok. Tamam. Şunu şöyle.
Bence her evde olması gereken bir alet bu. Her şeyi kaplayabilirsiniz bunu.
<laughs> Evet, vallahi harika bir şey. Evet arkadaşlar. Koltuğumuzun son hali budur. Şöyle önden görüntüsü. Şöyle. Vallahi <laughs> baya konforlu bir şey oldu. Şimdi bu tabi bunu kullanınca, test edince daha iyi anlayacağız. Ama hissiyat olarak, kalite olarak zaten deri üzerindeki orijinal kaplamasından çok daha iyi.
Bir de arkalık oldu mu tamam artık.
Evet, bir de şimdi arkalı ikisini yapma niyetimiz vardı. Bir tanesini anca malzeme yetti. Şimdi bunu aracımıza koyma vakti geldi. Evet, kalan parça da bu kadar.
Şöyle aslında arada bir elyaf var.
Evet.
Bir deri var. Bir de arkasında tele gibi bir şey var. Tele mi tele mi öyle bir şey.
Kapitone baklava desenli suni deri olarak geçiyor. Gerçi bakarım şey olursa linkini falan da koyabilirim. İsteyen olursa oradan alıp bunu uygulayabilir. Ben sadece bunu aslında buraya değil, bunun farklı şeyleri var, modelleri falan. Bu aracın iç döşemelerinde, daha doğrusu kapı döşemeleri, mesela kapı içlerine falan da döşenebilir. Yapışkanlı olanları var. Onlardan da olur. Hem ses yalıtımı olur, hem güzel bir görüntü sağlanabilir. Ama şu an koltuğun hissiyatı harika yani oldu.
Şöyle yapalım. Arkasına bir de böyle arkalık.
Evet, arkasına bir de arkalık gelecek o şekilde. Güzel olacak. Orijinalinden artık kurtulduk.
Chester model mi?
Evet. Şöyle. Biliyorsunuz orijinali buydu. Böyle bir süngerdi. Sünger de değil, köpük. Naylon bir köpük yani. Acayip kötü, rahatsız bir şey. Şöyle göstereyim. Esneme sıfır.
Bu neye benziyor? Denizde yüzülen sosisler var ya, onun gibi.
Sıfır. Buna bakın. Bunu görüyorsunuz. Bildiğiniz balon gibi. Evet, biraz yüksek oldu ama zaten oturunca gene gömülüyor insan. O yüzden yükseklik olarak bununla farkı yok. Sadece bununla daha konforlu, daha yumuşak olmuş oluyor koltuk. Ama yani şunu diyebilirim. Eşime de teşekkür ederim. Eline sağlık.
Rica ederim.
Umduğumdan güzel oldu.
Sağ olsun. El birliğiyle o bana destek oluyor, ben ona destek oluyorum derken bu şekilde bir ürün çıktı. Artık buna elveda. Bunu da sırtlığın arkası için kullanacağız. Şu kumaşı da. Ona da ihtiyaç kalmadı artık. Yeni koltuğumuz hayırlı olsun. Şimdi birazdan arabaya da koyduğumda orada da görürüz. Evet arkadaşlar, koltuğumuzu yerine koyalım.
Keşke öteki tarafa geçseydim.
Sorun yok. Evet arkadaşlar, şunu indireyim. Koltuğumuzun son hali bu. Şimdi şu arkaya da arkalığı geldiğinde vallahi muazzam değil mi?
Çok güzel oldu.
Şöyle oturayım mı?
Yani ben yaptım.
Evet.
<laughs> Otur otur.
<laughs> Oturayım mı? Ha, evet yani. Ama inanılmaz güzel olmuş. Arkadaşlar yüksek olduğuna bakmayın. Zaten tavan müsait. Sıkıntı olmuyor. Zaten gömülüyorsunuz koltuğun içinde.
Eziliyor değil mi?
Ama çok güzel. Esneme falan çok güzel yani, harika. 0'a 0'da oldu. Zaten kendi ağacının ölçüleri olduğu için hiçbir sıkıntı yaratmadı.
Koltuğu bir açar mısın? Onun desenlerine bakalım bir. Ben de bakmamıştım. Ha, evet, onda da kırmızılar var.
Yani kırmızı detaylar var köşelerde. Ama bunun daha böyle canlı, belirgin.
Evet.
Ama çok
Ama renk tonu aynı. Bunun kırmızısıyla onun kırmızısı aynı.
aynen. Ama mükemmel oldu yani. Gerçekten çok beğendim. Teşekkürler. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
<laughs> Kamerayı vereyim.
<laughs> Şimdi şu koltuğumuz böyle oldu. Arka kısma da aynı şekilde yapacağız. Şunu biraz çekeyim. Arka kısmı da görüyorsunuz çok alçakta. İnanılmaz alçak. Onu buraya kadar çıkartacağız. Bir de küçük böyle başlıklar yapacağız. Planlarımız da var.
Nerede zor orada biz yani.
Evet, eşimi ikna edersem şöyle küçük bir iki tane koltuk başlığı gibi yapacağız. Arkasını da kapatacağız bu şekilde, aynı bu kumaşla. Ama artık bir sonraki işleme kaldı. Çünkü kumaşımız yetmedi maalesef. Velhasıl durum bu arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan turuncu gibi göründüğüne bakmayın. Enteresandır. Bayağı bir kırmızı. Son durum bu. İnşallah beğenmişsinizdir.
Biz çok beğendik.
Şunu söyleyeyim kısaca son olarak. Burasını zaten 0'a 0 tahtanın eninde eğer yapacak olan arkadaşlara ölçüm ayetinde olsun. Tahtanın eninde 0'a 0 kesiyorsunuz. 1 santim pay bırakıyorsunuz.
O sıfıra sıfır yerden şu alt parça. Burayı biz 17 santim kestik.
Şöyle biz tahtayı koyduk. 0'a 0 kalemle çizdik. O çizdiğimiz yer dikiş yeriydi. Bir payda fazlalık verdik. O dikiş yerlerinden birbirine tam ters şekilde diktik. O çizdiğimiz çizgi yerinden.
Evet, sırt sırta verip dikiyorsunuz çizgiden.
Evet, o fazlalık olan o 1 santimleri de elimizde böyle yapıştırdık alt kısma doğru. Üzerinden diktik bunu da.
Şu çizgiyi oluşturdu o da. Şu alttaki çizgiyi oluşturdu.
Altta fitil gibi oldu yani.
Fitil gibi oldu. O da güzel bir şöyle düzlüğünü falan sağlıyor. Güzel oldu. Onun haricinde 17 santim işte şu pay oluyor. Bizim ölçümüze göre bizim tahtamız 3 santim. Sizin tahtanız eğer lityum aküye geçilmediyse 1 santimdir. 17 değil 15 santim keserseniz alta da rahat şekilde zımbalanacak bir pay kalıyor. O şekilde etrafını dönüp dikip siz de aynısını beğendiyseniz yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük bu kadar. Uzun zaman sonra video çekmemiştik. Bu şekilde bir geri dönüş olsun. <laughs> Ama şimdi arka kısmı da yaparken video çekeceğiz. Onu da anlatırız. Durum bu. Son hali aracımızın bu oldu. Biraz temizliğe ihtiyacımız var. Onu da halledeceğiz en kısa zamanda. Çünkü kış artık giriyoruz. Bir yaz temizliği yapıp kışa temiz girmek lazım.
Evet.
Okullar da açılıyor. <clears throat> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.